Mustafa Kemal Paşa kafasındaki Batı idealinin işaretlerinden birini daha veriyor. Mahmut Esat Bozkurt'tan dinliyoruz. Bir defada Rize seyahatinde medreselerin açılması için kendisine müracaat eden hocalara hiddet ve şiddetle ve herkesin önünde para istiyorsanız size millet yetecek kadar verecektir. Açsanız karnınızı doyuracaktır. Medreseler bir daha açılmayacaktır. Anladınız mı diye bağırdı. Laikliğe doğru ilk adım atılmıştı. Millet yoludur, hak yoludur tuttuğumuz yol. Ey hak yaşa, ey sevgili millet yaşa, var ol. Bu gündüzü yaratan güneşin ışığı Erzurum'da doğarak, Sivas'ta parlayarak milleti aydınlattı. Her yer o hakikat güneşine kalbini ve ruhunu açtı. Türklük alemi baştan başa tek bir nur kitlesi kesildi. Milli ruh, milli şuur ve inanç dalga dalga tüm ülkeye yayıldı ve yurdun öz evlatlarıyla birleşerek Türk milleti dünyaya meydan okudu.